Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir atom kurabiye yapacağız. Gerçekten hem şekli hem lezzeti olay bir kurabiye. Hepinizin bu kurabiyeyi severek yapacağını, deneyeceğini umut ediyorum arkadaşlar. Hadi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, atom kurabiyem için önce iki tane orta boy havucumu rendeleyeceğim. Onlar güzelce bir ateşte hafif bir sotelenince daha sonra bir tane elmamı da rendeleyip üzerine koyup güzelce bir pişireceğim arkadaşlar. Tabii havuç sert olduğu için daha önce koymam gerekiyor. Elma daha çok çabuk pişiyor. Önce havuçlarımı rendeleyip güzel bir, bir on dakika pişireceğim. Daha sonra da elmamı rendeleyip üzerine ilave edeceğim. üç yemek kaşığı da şeker ilave edeceğim. Bu şekilde pişireceğim arkadaşlar. Bu şekilde pişirmiş olduğum havuç ve elmalarımın üzerine yaklaşık bir su, çay bardağı da ceviz ilave ediyorum arkadaşlar. Onu da karıştıracağım. Gerçekten enfes bir bomba kurabiye olacak. Çok güzel bir kurabiye olacak. Evet, bu şekilde karıştırdım. Siz havuç ve elma yerine sadece fındık koyabilirsiniz veya fındık, ceviz koyabilirsiniz. Kuru kayısı koyabilirsiniz arkadaşlar. Kuru kayısı da çok güzel yakışır. Kuru üzüm, kuş üzümü, lokum koyabilirsiniz. Lokum da çok yakışır. Özellikle bazı meyveleri ve kuru yemişleri yemeyen çocuklarınız varsa bu tarif tam size göre arkadaşlar. Bu şekilde istediğiniz gibi yedirebilirsiniz. Evet, bu şekilde karıştırdım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuza geçtim. iki yüz elli gram margarinin üzerine bir su bardağı pudra şekeri koyuyorum. Önce bunları bir güzel elimle yoğuruyorum arkadaşlar. Margarin veya tereyağımız önceden çıkarıp yumuşatmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde şekerle beraber yoğurduktan sonra içerisine bir adet yumurta kırıyorum. Yumurtayla beraber de tekrar yoğuruyorum.
Şimdi içine bir yemek kaşığı nişasta ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı nişasta, yaklaşık iki buçuk su bardağı da un ilave edeceğim. Kabartma tozu, vanilya eklemeyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk su bardağı da un ilave edip yoğuracağım. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi hamurumu ikiye ayıracağım. Şu şekilde bir kısmı kakaolu kalacak. Bir kısmı da beyaz şekilde. Buna biraz kakao ekleyeceğim arkadaşlar. Şu şekilde hamurumun ortasını açacağım. Şimdi kakao koyarsam bu şekilde katılaştırabilir. Beyazım biraz fazla olmuş, ondan alacağım biraz. Şimdi önce şu şekilde çukur yapıyorum. Ortasına önce bir yemek kaşığı kakao koyacağım. Şu şekilde bir yemek kaşığı kakao koydum. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ koyacağım arkadaşlar. Hamurumun katılaşmaması için. Şu şekilde yaklaşık bir yemek kaşığı bile olmadı. Şimdi önce kakaomla yağı güzelce karıştıracağım. Daha sonra bütün hamuruma kakaoyu yedireceğim. Evet arkadaşlar, kakaolu hamurumu da yoğurdum. Sade hamurum da hazır bu şekilde. Şimdi şu şekilde limon sıkacağımın içine streç filmle kapladım. Bu şekilde bardağımın üstüne yerleştiriyorum. Bu şekilde daha rahat koyabilmek için. Havuçlu, cevizli, elmalı harcım da hazır. Şimdi bir parça bu şekilde beyaz kısmından alıyorum. Bu şekilde elimde yuvarlıyorum. Bir parça da kakaolu hamurdan alıyorum. Onu da elimde yuvarlıyorum.
Birleştiriyorum bu şekilde. İkisini de böyle yuvarlıyorum. Ve kalıbımın içine bu şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle dik gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve içerisinde şu şekilde oyarak içini açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ve içerisine şimdi havuçlu elmalı harcı koyacağım. Cevizli harcımdan koydum. Şöyle biraz kapatıyorum bu hamurla. Şöyle bir tane kapak yapıyorum. Bunu da bu şekilde kapatıyorum. Şöyle hafif bastırarak. Umarım görülüyordur rahatça. Şu şekilde ters çeviriyorum arkadaşlar. Bakın harika bir şekilde çıktı. Gerçekten şekli muhteşem duruyor. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir şekli var arkadaşlar. Şöyle bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerim hazır. Şimdi yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında on dakika on beş dakika pişireceğim. Renklerini korumaları gerekiyor arkadaşlar. Çok hafif pembeleştiği zaman kurabiyelerimi çıkartacağım ki renkleri bozulmasın. Piştikten sonra buluşmak üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim çıktı. Sunum yapmak için biraz da soğumalarını bekledim. Hem şekli hem tadı gerçekten çok güzel bir kurabiye. Umarım sizler de izlerken beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Eğer denerseniz gerçekten mutlu olurum. Çünkü ben severek yapıyorum. Sizin de seveceğinizi umut ediyorum. Şimdi bir tanesinin içini sizin için şu şekilde açayım. Gerçekten içi de çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonunu tıklayabilirsiniz. Yandaki zil butonuna da basarsanız videolardan en erken şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.